Hazır mısın? Hadi bakalım. Sana tek diyeceğim Ömer'cim. Mücadele hiç bırakma, tamam mı? Mücadele et, o kadar. Ama hırslı oyna. Ama arkadaşlarına karşı değil, topa karşı hırslı, tamam mı? Öyle oynarsan zaten sen futbolun nasıl oynanacağını biliyorsun, değil mi? O yüzden sana güveniyoruz. Hiç sıkıntı yok. Çık ve oyna. Evet, işte geldik oraya. Müthiş yere geldik. Değil mi Ömer? Sergen Yalçın formasıyla.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri
Sence nasıldın? Ne diyorsun? He? İyi miydin, kötü müydün sence? İyi miydin? Sence seçilir misin? yirmi Ağustos'ta açıklanacakmış. yirmi Ağustos'a kadar bekleyeceğiz. dokuz gün sonra açıklanacak inşallah. O zamana kadar heyecanla bekleyeceğiz.